Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere WhatsApp'ta sesli mesaj hız ayarı nasıl yapılır onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. E, bazen karşı taraftan mesaj geliyor. Mesaj çok hızlı e, okunuyor. Çünkü bir buçuk iki x e, hızına ayarlanmış oluyor. Fark etmeden dokunmuş olduğunuz için. E, bunu tekrar bir x yani normal hızına nasıl getiririz onu göstermeye çalışacağım. WhatsApp uygulamamıza giriyoruz. Mesaja dokunduğunuzda bakın hemen sağ tarafta bir x yazıyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Denemek için, video çekmek için yapılan ses kaydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buraya bastığınızda hemen mesajın yan tarafındaki X yerine
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Pamuk sen de katıl bize. Pamuk bize katıl. Cik cik cik. Pamuk bize katıl. Hani ötmüyorsun oğlum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bu şekilde mesajın hızını ayarlayabiliyorsunuz. Yani normal mesaja dokunduğunuzda hemen sağ tarafında bir x işareti çıkıyor bakın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buraya tıkladığınızda hızlanıyor, hızlanıyor
Denemek için, video çekmek için yapılan ses kaydı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
veya aynı yerine geliyor arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.